Sevgili dinleyiciler, sizleri en içten duygularımla selamlıyorum. Sizlere su kaynaklarının azalması hakkında birkaç söz söylemek isterim. Birleşmiş Milletler ve UNESCO başta olmak üzere ilgili kuruluşların raporlarına göre dünya ve Türkiye'de artan nüfus, küresel ısınma, kuraklık gibi nedenlerle her geçen yıl suya olan talep artarken tatlı su kaynakları hızla azalıyor. Dünya nüfusunun yüzde kırkını barındıran seksen ülke şimdiden su sıkıntısı çekiyor. Dünya yüzeyinin dörtte üçü sularla kaplı olmasına rağmen insan kullanımına uygun tatlı su miktarı oldukça sınırlı bulunmakta. Dünya yüzeyindeki mevcut suyun yüzde birden daha az bir kısmı ekosistem ve insan kullanımına elverişli tatlı su kaynaklarından oluşuyor. Buna göre dünya üstünde yaklaşık otuz beş milyon kilometre küp tatlı su bulunurken bunun sadece yüz beş bin kilometre küpü elverişli tatlı su kaynakları arasında yer alıyor. Dünyada iki bin otuzda su ihtiyacının yaklaşık yüzde elli oranında artacağı tahmin edilirken bu tarihte artan nüfus, küresel ısınma, kuraklık gibi etkenler dikkate alındığında dört bin beş yüz kilometre küp civarında olan küresel su ihtiyacı altı bin dokuz yüz kilometre küpe kadar çıkacak. Bu miktar mevcut ulaşılabilir ve güvenilir tedarik miktarının yüzde kırkından fazlasını oluşturuyor. Dünya ekosisteminin devamı için su zorunlu bir kaynaktır arkadaşlar. Lütfen şimdiden su kaynaklarını idareli kullanalım. Bu konuyla ilgili birlikte dünyada büyük bir farkındalık yaratalım. Aksi takdirde insanlığı virüsten daha kötü bir süreç beklemekte.